Hepinize merhaba arkadaşlar, Kral Oyuncu'dan. Bugün sizinle beraber arkadaşlar.
Seya moruk.
<laughs> Arkadaşlar bugün sizinle beraber Sülüktera'da arkadaşlar bir efsanevi sülüğünüz olmamasına rağmen bile nasıl iyi bir destek kuracağınızı göstereceğiz bugün arkadaşlar. Efsanevi sülük olmadan arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar şöyle gidiyoruz. Arkadaşlar hortlak sülüğünüz olması gerek. Yani olması kesinlikle vardır. Kesin vardır. İlk önce arkadaşlar bu sülüğü alınız. Arkadaşlar bekleyin, durun. Arkadaşlar Infernus'u alınız. Bu Infernus'u alınız. Infernus'u alınız buraya. Tamam. Bir bu. Infernus. Arkadaşlar sonra gidip buradan Piper'ı almamız lazım. Piper nerede ama? Ha, Piper burada ve Piper'ı şuradan bir basın arkadaşlar. Yapabiliyorsanız basın. Ondan sonra basın ve Piper çok güzel oluyor bu arada arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. 16 öyle. Arkadaşlar şöyle basak 20 level olacak kesin.
Bırak.
18. Tamam. Piper'ımız nerede şimdi bizim? Ha, gördüm. Hop, Piper buraya. Girmedi. Piper buraya arkadaşlar. Ondan sonra gelin. Arkadaşlar buradan gidin. Nerede? Nerede o? Aha, arkadaşlar. Lightning. Görüyor musunuz arkadaşlar? Liringo. Liringo. Arkadaşlar adını tam okuyamadım, üzgünüm. Liringo arkadaşlar. Bunu da yapın. Arkadaşlar ben bu sülüyü megalastırdım. Evrimleştirdim yani arkadaşlar. Oldu mu? Evet, tamam. Şimdi arkadaşlar bir de defans için bu sülüğünü alırsanız daha iyi bir destek kurmuş olursunuz. Böyle. Sonra düelloya basınız arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl yapacağımızı göstereceğim size. Arkadaşlar en güçlü bir destek kurmak istiyorsanız. Yanımda kuzenim Eren var. Eren.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar Eren de yanımda. Sanırım yine kasacak video. Evet arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi gidelim. Buradan bunu mu yapalım? Bunu atak arkadaşlar ilk önce. Bir Piper gitsin. Buraya gidip bunu yapak. Bir level oldu. Buraya gidip bunu yapak. Tamamdır. Bunu da yapak. Tamam, okey. Ondan sonra şuraya çıkart, böyle birleştir. Tamam. Arkadaşlar şimdi bunu çok fena bir şekilde yeneceğiz. Şimdi o bana bir sürü atsın. At hadi sürü.
Evet.
<laughs> Atsın arkadaşlar.
Sadece şu ateş üçlü bir anda bitirir.
Evet. Ama ben daha iyi bir destek kurmanın nasıl bir şey olduğunu göstereceğim. Arkadaşlar. Şimdi atsın o bana bir sülük. Hangisini atıyorsa fark etmez yani. İstediğini at. Sonuçta onu yeneceğim.
Yap.
Arkadaşlar ilk önce bu Fire Ring atıyoruz. Süper bir görünümü var bence. Sence Eren?
Bence de.
Sonra bekliyoruz. Piper'ı atacağız arkadaşlar. Şöyle internet.
Piper geri yansıtıyor bu arada arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
O yüzden anlatmasını bekliyorum.
Atsın yani. Neye atıyorsa atsın. Attı.
Attı.
Ben de bunu attım. Ve arkadaşlar gördüğünüz elektrik sülüğünü aldı ve ona karşı.
Birini yedi ama. O çünkü çok küçüktü.
Evet, birini yedi. Küçüktü. Küçük.
Küçük.
<laughs> Küçük.
<laughs>
İşte arkadaşlar böyle.
Siz böyle bir oynayın.
Evet.
Alışabilirsiniz. Buna devam eder.
Evet arkadaşlar. Bu deste çok iyi bir deste. Yani bununla iyi bir şey kasabilirsiniz kutu. Arkadaşlar bir videonun sonuna daha geldik sizinle beraber.
Evet arkadaşlar,
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar daha çok Sülük Tera videosu gelmesini istiyorsanız abone olun arkadaşlar lütfen.
like atın.
Lütfen like de atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bir buzul sülük çıkarttık. Bunu da göstereyim. Element sülüğü.
Element.
Buzul element.
Arkadaşlar bu arada video hangi videolar çekmek istiyorsanız önerin.
Aynen arkadaşlar. Hangi oyun? Mesela arkadaşlar PUBG dışında olur.
Yorumlarda yazın.
Çünkü PUBG'yi sevmiyoruz.
Ben seviyorum da Ege sevmiyor.
Aynen ben sevmiyorum. Benim hoşuma gitmiyor. Arkadaşlar ama Brawl Stars videosu da gelecek en yakın zamanda. En yakın zamanda Brawl Stars videosunu da bekleyin arkadaşlar. Kesinlikle gelecek. Alamadım şu ateş element şeyini. Bunu da basalım bu arada arkadaşlar. Bu da maxlanacak. 20 level olacak. Arkadaşlar bir daha güzel bir deste daha videosunu istiyorsanız, daha iyi bir deste kurulmasın diye sorarsanız.
Elementlerden de destek olabiliriz.
Evet arkadaşlar.
Hortlaklardan da.
Evet arkadaşlar. Hortlak dediklerimiz de bunlar arkadaşlar. Böyle kötü olanlar mesela kötü gözüküyor. Böyle karanlık. Bakın arkadaşlar mesela bu.
Her an yer bitebilir. O yüzden biz kapatalım.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bu desteği kurun arkadaşlar. Kesinlikle dayanıyor. Bay bay.